Yeni nesil mobil yaşam kültürü Türkiye'de her geçen gün daha fazla ilgi görüyor. İnsanlar artık sadece seyahat etmek değil, özgürce dolaşmak ve kendi yaşam alanlarını yanlarında taşımak istiyor. Bu talebin en güçlü cevaplarından biri ise karavana dönüştürülen ticari araçlar, yani camper van modelleri. Bu incelemede karşımıza çıkan sarı Mercedes tabanlı camper van, modern tasarımı ve detaylı iç dizaynıyla dikkat çekiyor. Aracın dış tasarımı parlak sarı gövde rengiyle enerjik bir görünüm sunuyor. Bu renk hem trafikte fark edilirlik sağlıyor hem de araca maceracı bir ruh katıyor. Gövde üzerindeki ince grafik çizgiler, tasarımı hareketli ve sportif gösteriyor. Ön bölümdeki büyük Mercedes ızgarası ve LED farlar aracın premium kimliğini vurguluyor. Çamurluklardaki siyah plastik korumalar araca hem dayanıklılık hem de SUV benzeri bir karakter kazandırıyor. Yan kapının büyük kayar mekanizması, karavan kullanımında en çok aranan özelliklerden biri. Bu kapı açıldığında iç mekan adeta bir küçük stüdyo daire sıcaklığı sunuyor. İçeride kullanılan ahşap kaplamalar, doğal ve sıcak bir atmosfer oluşturuyor. LED tavan aydınlatmaları, hem gece hem gündüz kullanımında modern bir ambiyans sağlıyor. Kabinin giriş bölümünde küçük bir mutfak ünitesi yer alıyor. Bu mutfak bölümünde tezgah, dolaplar, saklama alanları ve küçük bir kahve makinesi bulunuyor. Bu detaylar aracın sadece seyahat için değil, günlük yaşam için de ideal olduğunu gösteriyor. Dolapların kapakları yumuşak kapanma mekanizmasına sahip, bu da sessiz kullanım sağlıyor. Tezgahın alt kısmında ek depolama alanları mevcut ve bu alanlar uzun yolculuklarda büyük avantaj sağlıyor. Camper van'ın iç tasarımı fonksiyonelliğe odaklanmış durumda. Her alan maksimum verimlilikle değerlendirilmiş. Koltuklar ergonomik ve uzun süreli yolculuklarda maksimum konfor sunacak şekilde tasarlanmış. Kabinin sürücü bölümünden yaşam alanına geçişi oldukça akıcı ve pratiktir. Aracın tavan bölümünde yer alan klima ya da havalandırma ünitesi, yaz aylarında büyük konfor sağlıyor. Motor bölümüne baktığımızda Mercedes'in bilinen dayanıklılığı ve performansını görüyoruz. Bu sınıftaki araçlar genellikle yüksek torklu dizel motorlarla geliyor. Bu motorlar uzun yolculuklar, yokuşlu rotalar ve ağır yükler için idealdir. Yakıt tüketimi segmentine göre oldukça makul seviyede. Şehir içinde kullanım kolaylığı da bu araçları cazip kılıyor. Aracın güvenlik donanımları Mercedes standartlarından dolayı oldukça zengindir. ABS, ESP, yokuş kalkış desteği, şerit takip asistanı gibi sistemler sürüş güvenliğini artırıyor.
Geniş görüş açısı sunan yan aynalar, dar alan manevralarında büyük kolaylık sağlıyor. Camper van'ın iç mekan esnekliği, kullanıcıların ihtiyaçlarına göre kişiselleştirilebiliyor. Yatak alanı isteğe göre büyütülebilir ya da depolama alanı artırılabilir. Üst raflar günlük eşyaların düzenli şekilde saklanmasına yardımcı oluyor. Aracın içindeki mobilyalar hafif ama dayanıklı malzemelerden yapılmış. Bu araç özellikle Türkiye'de doğa turizmi, kampçılık ve karavan yaşamına ilgi duyanlar için mükemmel bir seçenek. Karadeniz yaylaları, Ege sahilleri, Akdeniz rotaları veya Kapadokya gibi bölgelerde bu tip bir araç büyük özgürlük sağlar. Her an durabilir, kahveni hazırlayabilir ve manzaranın tadını çıkarabilirsin. Sarı Camper Van aynı zamanda sosyal medya içerik üreticileri için de çok ideal bir konsept sunuyor. Renkli görünümü ve modern iç tasarımı, vlog ve fotoğraf çekimleri için mükemmel bir arka plan oluşturuyor. Özellikle genç kullanıcılar bu tarz araçlarla hem seyahat edip hem içerik üretebiliyor. Aracın sürüş dinamikleri ticari bir araç hissi verse de Mercedes kalitesi her noktada hissediliyor. Direksiyon tepkileri dengeli ve yol tutuşu gayet güvenli. Süspansiyon sistemi bozuk yollarda dahi konforu koruyor. Mobil yaşam tarzına geçmek isteyenler için bu model ideal bir başlangıç noktası olabilir. Kompakt yapısı sayesinde şehirde park etmek kolaydır. Uzun yolda ise geniş hacmi sayesinde ferah bir yaşam alanı sunar. Hem iş hem tatil amaçlı kullanılabilir. Sonuç olarak, sarı Mercedes tabanlı camper van modern otomotiv dünyasının özgürlük tanımını yeniden şekillendiriyor. Dış tasarımındaki enerjik duruş, iç mekanındaki sıcak atmosfer ve fonksiyonel detaylar onu hem pratik hem yenilikçi kılıyor. Türkiye'de artan karavan kültürü göz önüne alındığında bu model, geniş bir kullanıcı kitlesine hitap eden güçlü bir seçenek olarak öne çıkıyor. Hem konfor hem özgürlük isteyenler